Herkese esenlikler aziz dostlar. Yine ansızın, apansız, umulmadık ve beklenmedik bir canlı yayında da karşınızdayız. Normalde podcast falan çekiyordum ama baktım podcast istediğim tadı vermiyor. Bir de ağzımdan bazı istemediğim kelimeler de kaçabiliyor. O yüzden biraz daha kontrollü olması açısından canlı yayın yapıyorum. Şimdi bugün neden hepimiz Türküz? Efendime söyleyeyim, milletleşmeye, markalaşma ve standartlaşma açılarından bakış diye bir canlı yayın yapacağım. Bu nereden aklıma geldi diye soracaksınız. Bu da şuradan aklıma geldi. Şimdi benim eşim hekim. İşte hekimlerin başına gelenleri falan görüyorsunuz. Böyle cahil cühela hastalar geliyor. Cahil cühela olmak suç mu? Değil. Yani hiç ilgisi yok. Elbette cahil cühela da olabilir. Bir şey olmuyor. Gerçi zaten Türkiye'de bu standartlaştırılıyor şimdi. Bir de öyle bir durum var. Şimdi konu hakkında hiçbir fikri olmayan diyelim. Hasta geliyor mesela. Doktora etmedik hakareti bırakmıyor. Tamam mı? Ağzına geleni söylüyor. İşte sen şöylesin, sen böylesin, dövüyor işte. Çocuğum böyle oldu bilmem ne falan filan. Doktora saldırıyor. Doktoru darp ediyor filan. Ondan sonra öğretmenlere inanılmaz hakaretler var. İnanılmaz taciz var. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Memleketin okumuş kesimine karşı inanılmaz bir öfke, taciz, saldırı var. Tamam mı? Bu ayrı bir yön. Ama şimdi cahil ve saldırgan bir takım insanlar şunu fark ettiler. Ya vatandaşız biz, tamam mı? Bunu şikayet etme hakkım var. O zaman şikayet edeyim. Şikayet ettikçe edeyim lan, vatandaşım ben falan. Ne güzel falan. Bunu böyle doyasıya kullanayım diyor. Tamam mı? Bu bir vatandaşlık hakkı. Tamam, güzel. Bu bir vatandaşlık hakkı. Yani memleketin her yerinde, o İbrahim hoş geldin. Ya memleketin her yerinde herkes herkesi şikayet edebiliyor, dava edebiliyor, değil mi? Adliyeler, şimdi Adalet Sarayı oldu artık. Adliye de denmiyor da. Adalet Sarayı davadan geçilmiyor anasını satayım. Gözünün üstünde kaşın var diyeni dava ediyoruz falan. Herkesin herkesi dava edebildiği nefis bir devletimiz var. İşte bu mesela Abdülhamit'le sağlandı diyor bazıları. Mesela Atatürk kim ya falan. Ondan sonra Abdülhamit'i, bunun temellerine Abdülhamit attı falan diye böyle de öyle bir de dahi yani çıkışlar var ya. Neyse tamam. Yani Abdülhamit gerçekten işte bazı okulları, bazı kurumları kurdu vesaire falan filan da biz acaba işin içinde Türk devrimi var mı yok mu falan diye bakmıyoruz. Neyse. Şimdi bu böyle. Herkes her şeyi istediği yerde Türkiye'de yapabilsin. İşte vatandaş olalım, eşit vatandaşlar olalım falan filan. Ha, şimdi bir dakika bak. Eşit vatandaşlar olmaktan kastın ne? Türkiye'nin her yerinde aynı kanunlar geçerli olsun istiyoruz değil mi abi? Efendim söyleyeyim. Türkiye'nin her yerinde eğitim görebilelim istiyoruz değil mi? Tamam. Türkiye'nin her yerinde nerede istersek orada Ayrımsız bir şekilde sağlık hizmeti görelim istiyoruz değil mi? Tamam. Türkiye'nin neresine giderseniz gidin eczacıyı aşağılayıp eczacıya hakaret edebilerek bedava. Ondan sonra bir de eczacının karını falan böyle sorgulayarak böyle sökercesine ilaç alabilelim istiyoruz değil mi? Tamam. Hepsi tamam. Bunu herkes her yerde her zaman yapabilmek istiyor mu? İstiyor. Güzel. Tamam da şimdi şöyle bir şey var. Buzdolabı alırken bile şöyle bir durum var değil mi? Şimdi buzdolabı alırken parasını veriyorsun. Paramla değil mi kardeşim diyorsun. Paranı veriyorsun, alıyorsun. Şöyle bir durum var. Buzdolabında bir arıza meydana geldiği zaman adam sana soruyor. Doğru kullandın mı buzdolabını? Bak şimdi. Mesela çok bilinen bir marka buzdolabı alıyorsun. Ondan sonra çok bilinen bir marka buzdolabı diyor ki bu diyor senin hatandan dolayı böyle olmuş diyor. Burada diyor garanti geçmez diyor. Kusura bakma, parasını verdin ama doğru kullanmamışsın makineyi diyor. Tamam mı? O zaman diyor ben bunun diyor şeyini, bakımını garanti edemem sana diyor. Doğru mu? Doğru. Sen de diyorsun ki doğru ya falan diyorsun. Tamam mı? Şimdi kullanıcı hatası diye bir şey var. Yani parasını verip almak yetmiyor. Bir de doğru kullanmak gerekiyor. Uygun kullanım şartlarıyla kullanman gerekiyor makineyi. Ha, bu senin paranı verip böyle 2 dakikada aldığın bir buzdolabı için geçerli. Bir de hiçbir bedel ödemeden aldığın, tepe tepe kullandığın bir cihaz, bir menfaat, bir şey var. Bir hak, bir alet var. Ne o alet? Vatandaşlık. Tamam mı? Aziz dostlar, vatandaşlık hakkımızı biz doğuştan öyle elde etmiyoruz. Bizim doğuştan elde ediverdiğimiz hakların bedeli daha önceden peşin ödendiği için bu haklar var. Tamam mı? Yani Türkiye'yi bölmeye çalışan vatan haini, bebek katili, terörist başı Apo'yu, işte Apo yargılandı. Mesela direkt vurulmadı mesela, değil mi? Hayatı korundu mesela. 2 defa yargılandı. Bu memleketin okullarında okudu. Değil mi? Ondan sonra işte bu memlekette sağlık hizmeti hala görüyor, değil mi? İşte ona kaldırulan tecrit bilmem ne. Ya kardeşim onun aslında hiçbir şeye hakkı yok. Onun hakkı olduğunu düşünmeni sağlayan şey vatandaşlık. O vatandaşlığı da <laughs> Apo benim dedelerimin daha önceden kanıyla, canıyla bedelini ödeyerek kurduğu vatanda elde etti. Tamam. O yüzden vatandaşlık denen markayı kim temin etmişse, vatandaşlık denen markanın standartlarını kim oluşturmuşsa o vatanda onun sözü geçer. Tamam mı? Yani işte mesela sana diyor ki falanca markanın buzdolabını satan adam diyor ki bu şeyi diyor, bu cihazı diyor şu voltajda kullanacaksın diyor. Bu voltajın dışında kullanırsan bozulur bu diyor. Sen istediğin kadar para ver kardeşim. Onun kullanım şartları belli. Tamam mı? O yüzden işte ben Kürdüm. Kürtsen Kürtsün.
Ama <laughs> memleketi kuran millet Türk milleti. Yani standartları sağlayan, kuran, sana ayrımsız sağlık hizmeti verilmesini sağlayan, memleketin neresine gidersen git Türkçe dilekçe verdiğin zaman buna karşılık alabildiğin. Şimdi gidiyor mesela şey yapıyor. Kaymakama şikayet edeceğim seni. İyi de kaymakama kimin kaymakamı? Türk milletinin kaymakamı. Kaymakama verdiğin dilekçeyi hangi dille yazıyorsun? Türkçe yazmak zorundasın. Öyle çünkü o da Türkçe eğitim gördü. Yani standartları oluşturan kimse, cihazı, markayı kim oluşturmuşsa ona uymak zorundasın. Tamam. Bugün gidiyorsun Fransa'ya. Orada mesela diyor İngilizce dünya dili. Adam diyor bana ne lan diyor. Senin hangi dünyadan geldiğini bilmiyorum diyor. Burası Fransızca diyor. Fransızca konuşacaksın diyor. Doğru mu İbrahim? Mesela Avrupa'ya gidenlerin en büyük şikayeti şudur. Kardeşim İngilizce konuşuyoruz adam cevap vermiyor. Vermez. Adam diyor burası İngiltere değil ki diyor. İtalyanca biliyorsan İtalyanca konuş diyor. <laughs> Doğru mu? <laughs> Ya Fransızlar, Almanlar da öyle. Almanlara gidiyorsun İngilizce konuşuyorsun. Adamlar rahatsız oluyor. Tabii rahatsız olur. Adamın da memleketinin adı Almanya. Yani o marka Alman. Almanca konuşuluyor. Adam kullanım kılavuzunu Almanca yazıyor. Tamam mı? Pasaport kontrolünde diyor ki Alman vatandaşları diğerleri diyor. Tamam mı? İngiltere'ye girerken öyleydi eskiden. Şimdi artık Brexit'le çıktılar ya. UK ve Avrupa Birliği vatandaşı ve diğerleri diyor. Tamam mı? Ayırıyor herif seni. Bu böyle. Yani o yüzden markayı kim oluşturduysa standartları o koyar, onun şartları geçerlidir abicim. Tamam mı? Hem bu memlekette gideceksin, her yerde aynı sağlık hizmeti alabilmek için aynı şekilde hizmet göremediğin zaman doktoru dövebilmek hakkın olsun isteyeceksin. Hem diyeceksin ki ben Kürdüm, ben Çerkezim, ben lazım. Yok öyle dava. Kimse kusura bakmasın yani. Bir, bu bedeli Türk milleti ödedi. O yüzden herkes Türk olmak zorunda. İkincisi menfaat sağladığın aleti, makineyi, sistemi kuran kimse onun standartlarına göre o aleti, o makineyi, o sistemi kullanmak zorundasın. Tamam abi. O yüzden marka standartlarıyla gelir, marka kullanım şartlarıyla gelir. Eğer vatandaşlığı anlamıyorsan marka örneği üzerinden anlamak zorundasın abi. Tamam. Yani Made in Turkey yazıyor ya, işte Made in Turkey yani, kusura bakma. Yani Türk malı. Tamam mı? Türk malını Türkçe şey yapacaksın. Sana bir de Kürtçe kullanım kılavuzu yazamam, kusura bakma. <laughs> Yazmamak için çünkü benim dedem İstiklal Harbi'nde gazi oldu. Tamam mı? Yazmamak için benim büyük amcam İstiklal Harbi'nde gazi oldu. Diğer dedeler öldü. Mustafa Ertuğrul İngiliz uçak gemisini batırdı. Tamam mı? Müstecip Onbaşı işte o yüzden Fransız şeyini denizaltısını böyle periskobundan şakadak vurdu. <laughs> Evet aziz dostlar. Demem odur ki nasıl markaları, makineleri, aletleri standartlarına, kullanım şartlarına, kullanım kılavuzlarına göre kullanmak zorundaysanız Türkiye'de böyle bir alet, böyle bir marka, böyle bir cihaz, böyle bir sistemdir. Türkçe kullanım kılavuzuyla Türk standartlarına göre kullanmak zorundasınız. Aksi takdirde ondan beklediğiniz faydayı temin edemezsiniz ve aksi takdirde <laughs> Türkiye savaş açmıyor. Yani şimdi mesela bir marka buzdolabını almamakla tehdit ediyorsunuz, boykot ediyorsunuz değil mi? Ondan sonra işte o marka diyor ki şöyle böyle. Ha, Türkiye'yi boykot etmek ister. Türk milletine, Türkiye'ye savaş açarsanız bunun da bedelini ödemek zorundasınız. Kusura bakmayın. Bedelini benim ödediğim bir menfaati bana karşı çıkarak, bana savaş açarak kullanmaya devam edemezsiniz. Bilmiyorum anlatabiliyor muyum? Aynı belgelerle Kürdistan'da yaşayan halka da yörük yazmış gezginler. Yani çünkü kelime bile Türkçe yani, tamam mı? Türkçe hakaret ediyorsunuz. Türkçe uyduruk tarihler yazıyorsunuz. Ondan sonra benim dilimi, benim anlaşma vasıtamı, benim standartlarımı kullanarak bana savaş açmaya çalışıyorsunuz. Kaba tabirle yemezler abi. Evet, yayında fazla uzatmak istemiyorum. Afşar abi 16. yüzyıl tarihin Kürt İskitli kaçaklara verilen bir ünvan. Yani görüyorsun farklı Türkçe kökenli, Türk kökenli şeyler bunlar. Yani bu terimler bile Türkçe kökenli. Evet, neyse. Yayını fazla uzatmak istemiyorum. Aziz dostlar. Evet, bu belgelerin ortaya çıkarılması lazım İbrahim. Teşekkür ediyorum yayına katıldığın için. Yayını bitirirken bir kere daha Tanrı Türk'ü korusun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Türk öğün çalış güven. Bir Türk dünyaya bedeldir. Yüksel Türk, senin için yüksekliğin hududu yoktur. Ey Türk, titre ve kendine dön. Türkiye Türklerindir diyorum. Hepinize iyi günler, iyi şanslar diliyorum. Hoşçakalın.